Merhaba benim güzel izleyicilerim. Bir dip boyama videosuyla yine karşınızdayız. Saçlarım gördüğünüz gibi şöyle koyu ve benim hoşuma gitmedi. Zamanla tabii benim tercihim sarı renk. O yüzden saçlarımı biraz açmayı düşünüyorum. Diplerini, uçlarına fazla dokunmayacağım. Çünkü uçlarım yeterince yıprandı. Sadece diplerini boyayacağım. Biraz daha açacağım diplerini. Size göstereceğim boya palettenin 10.1 küllü açık sarı <clears throat> ve 12.21 gümüş sarısını karıştıracağım. Buna yarım olarak kullanacağım. Yarısını kullanacağım. Bunun tamamını kullanacağım. Evet, şöyle göstereyim size. Şöyle bir boya. Şöyle solüsyonu ve rengin saç bakım maskemiz var. Ve eldivenimiz çıkacak tabii ki. Şöyle eldivenimiz var. Ve ben bunun içine bu boyayı ekleyeceğim. Ve 12.21 boyayı da ekleyeceğim. Bunun yarısını kullanacağım. Yarısını daha sonra kullanmayı düşünüyorum. Bunu da bu boyaya ekleyeceğim ve biraz bunun yarısını, solüsyonunda yarısını kullanacağım. Yarısını ekleyeceğim. Öyle karıştıracağım. Evet, bunun içinden de dediğim gibi maske. Bundan da maske çıktı. Ve eldivenimiz var. Dediğim gibi ben sarı saçı çok seviyorum. Koyulaştırınca tekrar sarıya dönüyorum hemen. Evet, eldivenimiz var. Ben boyamı hazırlayayım. Dediğim gibi bu tüpün tamamını kullanacağım. 10.1 bunu kullanacağım. Bu tüpün de 12, yani şu 12.21'in yarısını kullanacağım. Yarısını ekleyeceğim. Ve bunun da solüsyonun da yarısını ekleyeceğim. Ve diğer dip boyamda da diğer yarısını kullanacağım. Ve şimdi bunu ekleyip karıştıracağım ve tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, saçlarıma keratin botoks yaptırdım. Aşamalarını size gösterdim. Biraz olsun. Evet, saç boyamın rengi bu şekilde. Koyudan ve açığa doğru gidiyor. Ve saçlarım dümdüz oldu. Güzel, çok güzel ve uzun süre kullanacağım bunu, 3 ay kadar. Evet, uzun süre saç boyamayı düşünmüyorum. Çünkü saçlarım bayağı yıprandı. Sadece diplerini boyayacağım. Aynı tonla boyayacağım. Yeni farklı saç tonlarına geçmek için saçımın bayağı uzaması gerekiyor. Ölü saçlarımın bitmesi gerekiyor. Saçlarım canlandı gördüğünüz gibi keratin botoksla. Bayağı şu an canlı görünüyor. Evet. Arkalarını da göstereyim. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Arkalarını da gösterdim. Evet.
Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Şunu görüyorum, izleyicilerim çok fazla. Beni izleyen izleyicilerim ama abone olmuyorlar. İzliyorlar, beğeni yapıyorlar ama abone olmuyorsunuz. Beni desteklemiyorsunuz. Ben de uzun süre saçlarımı boyamayacağım. Size son gösterdiğim renk tonu bu olacak. Saçlarımı dinlendireceğim. Ölü saçlar gittikten sonra şu an tabii toparlandı. Keratin botoksla canlandı ama ölü saçlar, yıpranmış saçlar gidene kadar saçlarıma fazla işlem yapmayacağım. Sadece dip boyası uygulayacağım. Sadece diplerine değdireceğim. Uçlarına fazla değdirmeyeceğim. O yüzden saç boyama videomu ara veriyorum. Belki yaparım, belki yaparım ama uzun bir aradan sonra. Dediğim gibi beni izliyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, like atıyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. <laughs> Lütfen abone olun. Sizin için saç bilgileri vermeye çalışıyorum, bilgilendirmeye çalışıyorum. Bana destek olun diyorum sadece. Desteklemenizi istiyorum. Ve size sağlıklı, güzel günler diliyorum. Kazasız, belasız, kötü günler geçirmeden bol kazançlı, mutlu, sevgi dolu, güzel dolu günler diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.